kırmızı balık gölde Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Balıkçı Hasan geliyor O tasını atıyor Kırmızı balık dinle Sakın yeme yeme Balıkçı seni tutacak Sepetine atacak Kırmızı balık kaç kaç, Kırmızı balık kaç kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor balıkçı Hasan geliyor o tasını atıyor kırmızı balık dinle sakın yeme yeme balık seni tutacak sepetini atacak kırmızı balık kaç kaç, kaç. kırmızı balık kaç kaç